Arkadaşlar, sizden birkaç idareci bu işin içine girseydi ve birilerinizin haberi olmayacaktı. Ama polisin tapelerine yakalanacaklardı ve suçlanacaktınız. Önce bu işe girmeyen idarecilerinize teşekkür ederim. Bakın, düz mantık yapıyorum. Ben bugün ilkokullara gidiyorum, ortaokullara gidiyorum, liselere gidiyorum, konuşma yapıyorum. Arkadaşlar şikeyi bana tarif edin diyorum. Fenerbahçe diye bir ses çıkıyor. Arkadaşlar, Fenerbahçe taraftarının günahı ne? Fenerbahçe taraftarının çoğunluğu, kardeşim biz bu işe gireceğiz deseydi onları kovalarlardı. Bunlara girenler, o kulübe bu lekeyi sürenler bu hesabı vereceklerdir. Yazılanları savcıya verdiğimi size okusam buradan bayanlar kalkarlar. Savcı okuyamadı, katibe veriyordu. Katip hanım sen yaz diye. Ama nerelerden nerelere geliyoruz değil mi? Bir yerlerden geçecek. Siz bırakın Fenerbahçe'yi, siz bırakın Galatasaray'ı. Siz kendi işinize bakın. Çıkın sahada galip gelin. Ha ne yapın? Siz lider bir takımsınız. Siz yıllarca şampiyon oldunuz. Özünüzle oldunuz. Dışarıdan gelerek değil. Siz kendinize gelin. Siz kendiniz güçlü olun. Trabzon Trabzon'a yeter. Siz çok fazla dışarıdan adam alarak yapamazsınız. Başarılı olamazsınız. Siz kendinize bakın ya. Siz çıkın sahada mücadele edin, koşun. İşte görüyorsunuz sizin ikinci takımınız koştu, mücadele etti. Ne oldu? İşte takımlar, çok net söylüyorum. Çok takım bu işlerin içine girdi. Hiç kimse temiz değil. Çıkıp da ben çok temizim, İşte Fener suçlu, işte o yaptı demesin sakın kimse. Tarih veririm, yer veririm, zaman veririm. Bakın tarih veririm, yer veririm, zaman veririm. Ama ispat dersen edemezsin tabii. Adam tapeleri inkar ediyor. Söylemleri zaten inkar edecek. Senin genel başkanların ayağına gidiyor. Onun için arkadaşlar sakin olun, akıllı olun, haklıyken haksız duruma düşmeyin. Şu anda haklısınız. Ama haksız duruma düşmeyin. Fevriyseniz, fevri olursanız haksız duruma düşersiniz.
Teker teker bir kez daha hoş geldiniz diyorum ve sözü Hakan Orhan'a bırakıyorum.
İki bölüm olacak. Birinci bölümde e, panelistlerimiz sunumlarını yapacaklar. İkinci bölümde e,
Federasyonu üç Temmuz'dan beri üç maymunu oynuyor. Ne görüyor, ne duyuyor, ne konuşuyor.